Merhaba arkadaşlar, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün orkidelerle ilgili güzel bir video paylaşacağım sizlerle. Bu videoyu izledikten sonra ne toprağa ne de yosuna ihtiyaç duymadan orkidelerinizin sağlığının yerine gelmesini, bol bol çiçek açmasını sağlayabileceksiniz. Bu yöntemle toprağa da yosuna da ihtiyaç duymayacaksınız. Daha önceden suda orkide bakımı ile ilgili videolar paylaşmıştım. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da benim yine suda olan orkidelerim. Sadece su kullanarak da orkidelerinizin bol bol çiçek açmasını, sağlıklı kökler vermesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için neler yapmanız gerekiyor, orkidenize nasıl bakım uygulayacaksınız? Bugün kısaca bunları anlatacağım. Görmüş olduğunuz bu orkidemin kökleri çürümeye başlamıştı. Şöyle göstereyim, bakın köklerde çürümeler meydana geldiği için ben bunu bir süredir suya aldım. Ve suya aldıktan bu yana çok güzel sağlıklı kökler çıkarmaya başladı. Aynı zamanda bakın çiçek dalı da yavaş yavaş oluşmaya başladı. Altlardan sağlıklı kökler verdiğini de bu şekilde görebilirsiniz. Bakın çürümeye başlayan köklerin ucundan yeni sağlıklı kökler çıkmaya başladı. Bu orkidenin gelişim, iyi gelişim gösterdiğini gösteriyor. Bir yandan çiçek dalı çıkmaya başladı. Bir yandan da sağlıklı kökler vermeye başladı. Siz de sadece su kullanarak orkidenizin bu şekilde yeniden çiçek açmasını, sağlıklı kökler vermesini sağlayabilirsiniz. Peki nasıl yapıyorum bu işlemi? Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir cam saksı kullandım arkadaşlar. Altında delik yok. İki parmak kadar orkidenin saksısına su koyuyorum. Çok fazla suyla doldurmuyoruz. Çok fazla su koymanıza gerek yok. Bu koymuş olduğunuz su orkidenin köklerinin nem almasını, suyu almasını sağlıyor. Altlardan birkaç tane kökün suya temas etmesi yeterli. Tamamının su içerisinde olması gerekmiyor. Zaten kökler suya temas ettiğinde gördüğünüz gibi yeteri kadar su aldığını renginden de anlayabilirsiniz. Rengi bu şekilde yeşilse yeteri kadar su alıyor demektir. Her kökün renginin yeşil olması da gerekmiyor. Çünkü orkidenin hava kökleri de vardır. Hava kökler normalde toprağın üst kısmında durur. Biz toprak kullanmadığımız için hava kökleri, yukarıdaki olan kökler bakın bu şekilde biraz gri renkte olabilir. Bu bitkinizin suya ihtiyaç duyduğunu göstermiyor. Siz her zaman iki üç parmak kadar su koyarsanız alttaki birkaç kök suya değerse yeterli olacaktır. Bu yöntemle özellikle köksüz orkideleri köklendirmeyi deneyebilirsiniz. Hem bol bol kök elde etmeyi sağlarsınız hem de gördüğünüz gibi yeniden çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi suyu aldıktan bu yana kökler oldukça iyi bir şekilde gelişim gösterdi. Her yerden yeniden kökler oluşmaya başladı.
Yine bu orkidemi de bir süre önce suya almıştım arkadaşlar. Uçlara doğru tomurcukları dökülmeye başlamıştı, sararmaya başlamıştı. Köklerde de hafif çürümeler meydana geliyordu. O yüzden hemen bu orkidemi de suya aldım ve bir süredir bakın suda daha iyi gelişim gösterdi. Kökleri oldukça sağlıklı, yeni kökler çıkmaya başladı ve çiçekleri de artık hiç dökülmüyor. Orkideyi suda yetiştirmek herkesin rahatlıkla uygulayabileceği yöntemlerden biri. Bu yöntemle orkide yeterli nem düzeyine ulaşıyor. Neme ihtiyaç duymuyor. Zaten sürekli suyun içerisinde olduğu için ekstra neme ihtiyaç duymuyor. Orkidenin ihtiyaç duyduğu yeteri kadar neme de ulaşacağı için orkidenizin sağlığı çok daha iyi olur ve bol bol çiçek açmasını sağlarsınız. Orkideler yapısı gereği yüzde elli yüzde altmış civarında neme ihtiyaç duyarlar. Tropik bitkiler olduğu için bol nemli ortamları severler. Suda yetiştirdiğinizde orkidenizi bu nemi de sağlamış olduğunuz için bol sağlıklı kökler verir ve çiçek açmaya başlar. Diğer orkidelerinize besin verdiğiniz gibi suda olan orkidelerinize de besin uygulamanızı tavsiye ederim. Ben suda olan orkidelerime yine on beş günde bir besin takviyesiyle destekliyorum arkadaşlar. Böylelikle kök gelişimi, yine çiçek gelişimi çok daha iyi oluyor. Suda olan orkidelerinize nasıl besin vereceksiniz? Bunu da kısaca anlatmak istiyorum. Mesela diyelim bu şekilde muz kabuğuyla su ayarlıyorum. üç gün önce bunu hazırlamıştım arkadaşlar. Muz kabuklarının üzerine su doldurmuştum. Bu hazırlamış olduğum suyu orkidemin saksısının içerisine bu şekilde dolduruyorum. Ve orkidem bir saat bu suyun içerisinde kalıyor. Böylelikle kökler oradaki besini alıyor ve bu bitkimizin gelişimine destek oluyor. Bir saat orkidem bu suyun içerisinde kaldıktan sonra suyu döküyorum yeniden. Besinli suyu döktükten sonra normal su dolduruyorum yine arkadaşlar. Ben normal musluk suyu kullanıyorum ama suda olan orkidelerinize özellikle musluk suyunu bir saat kadar dinlendirdikten sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü normal suyun içerisinde çok fazla klor olduğu için suyu dinlendirdikten sonra kullanabilirsiniz veya arıtıcıdan almış olduğunuz suyu kullanabilirsiniz. Ya da çaydanlıkta kalmış olan, kaynamış, dinlenmiş, soğumuş olan suyu yine orkidelerinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Yani besinli suyun içerisinde sadece bir saat kadar bekletiyorum ve bu işlemi on beş günde bir kez yapabilirsiniz arkadaşlar. Orkideniz çiçekli ise ayda bir yapmanız da yeterli olur. Ama orkideniz çiçekli değilse veya çiçeği yeni daha açmaya başlamışsa, henüz üzerinde sadece tomurcuk halindeyse bu yöntemi on beş günde bir yapmanızı tavsiye ederim. Yapacağınız besin takviyeleri orkidenizin tomurcuklarının daha hızlı gelişmesini, daha kısa bir süre içerisinde çiçek açmasını sağlayacaktır.
Muz kabuğunun yanı sıra başka besinleri de verebilirsiniz. Potasyum ihtiyacını karşılamak için muz kabuğu suyu verebilirsiniz. Bunun yanı sıra pirinç suyu verebilirsiniz. Aloe vera suyu verebilirsiniz. Sarımsaklı su verebilirsiniz. Bu besin tariflerini de yine suda olan orkidelerinize verebilirsiniz. Suda olan orkidelerinize besin olarak evde son kullanma tarihi geçmiş olan vitaminleri de verebilirsiniz arkadaşlar. Tarihi geçmiş de olsa bu vitaminlerden birer kapsülü orkidenizin suyuna ekleyebilirsiniz ve bu suyun içerisinde yine orkidenizi bir saat bekletebilirsiniz. Vitaminlerin tarihi geçse de çiçeklerin gelişimine çok çok destek oluyor. Atmayıp değerlendirebilir, çiçeklerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aspirini de toprakta olan orkidelerinize kullandığınız gibi suda olan orkidelerinizde de kullanabilirsiniz. Suda olan orkidelerinizin içerisine yine bir kapsül aspirini atabilirsiniz arkadaşlar. Aspirin köklendirmesine çok destek oluyor. Bitkinin gerçekten daha hızlı bir şekilde kök oluşturmasını ve bol bol çiçek açmasını, gelişmesini sağlıyor arkadaşlar. Aspirini de kullanmanızı tavsiye ederim. Besinleri de bu şekilde çiçeklerinize uygulayarak hem bol bol çiçek açmasını sağlayabilirsiniz, hem de gelişimine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Suda orkide yetiştirmek herkesin kolaylıkla uygulayabileceği en kolay yöntemlerden biri. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Özellikle sağlıksız kökleri olan orkidelerinize bu yöntemi deneyerek sağlıklı köklere kavuşmasını ve çiçek açmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Toprakta orkide yetiştirme konusunda sıkıntı yaşayanlar bu yöntemi deneyebilir. Çünkü toprakta orkideyi sulama konusunda genellikle çok fazla sıkıntı yaşayanlar var. Fazla sulama yapıldığında köklerde sürekli çürümeler meydana geliyor. Ama bu yöntemle köklerde çürüme meydana gelmez. Çok az su kullandığımız için bu su orkidenin gelişimine destek olur ve sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlar. Kök çürümesi yaşayan kişilerin özellikle suda orkide yetiştirmesini tavsiye ederim. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Çiçek ve bahçe bakımı konusunda deneyimlerimi paylaştığım kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan siz de haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.